Herkese yeniden merhaba. Burcunun Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada hazırlayıp fırına atabileceğiniz, özel sosuyla yemelere doyumu olmayan çok çok lezzetli bir ana yemek tarifim var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Buyurun hemen tarifin hazırlanış detaylarına geçelim. Öncelikle sosu için derin bir kaseye yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alıyorum. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası ve bir tatlı kaşığı dolusu da biber salçası ekliyorum. Ve yemeğimize lezzet verecek olan baharatları ekliyorum. bir tatlı kaşığı dolusu kekik, bir tatlı kaşığına yakın toz biber, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ettim. Salça eriyene kadar iyice karıştırıyorum. Sosumuz hazır. iki adet orta boy doğranmış kabağı tepsiye alıyorum. iki üç adet yeşil biber ve bir adet de kapya biber ekliyorum. bir orta boy patates, bir orta boy havuç, iki orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan, iki orta boy patlıcan ve iki yüz elli gram tavuk fileto ekliyorum. Son olarak bir büyük boy kabukları soyulup doğranmış domates ekliyorum. Biraz önce hazırlamış olduğum sos tarifi bu ölçülere göre mutlaka dikkat edin. Sebze ve tavuk miktarı artarsa sos miktarını da ona göre güncelleyebilirsiniz. Hazırlamış olduğum sosu karıştırdıktan sonra tepsideki malzemelerin üzerine döküyorum. Malzemelerin sosla eşit şekilde harmanlanması için güzelce karıştırıyorum. Çok pratik ve lezzetli bir ana yemek oluyor. Emin olun denedikten sonra sık sık yapmak isteyeceğiniz bir yemek tarifi olacak. Bu arada beş altı diş ezilmiş sarımsak ekledim. Mutlaka ilave edin. Malzemeleri yeterince harmanladıktan sonra düzeltiyorum. Renkleri harika görünüyor. Çiğ haliyle bile iştah açıcı. Yağlı fırın kağıdını suyla ıslattım. Sebzelerin üzerini kapatıyorum. Böylece yemeğimiz kurumadan hafif sulu kalmış olacak. iki yüz derece fırında kağıdı açıp ara ara karıştırarak pişiriyorum. Sebzeler yumuşadıktan sonra üzerindeki kağıdı alıp beş dakika kadar daha fırında tuttum. Harika pişti. Rengi, kokusu muhteşem. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz. Lezzeti harika olan bir yemek. Mutlaka deneyip yorum yapmanızı bekliyorum. YouTube kanalıma abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.